Sosyal medyada yangın sürecine dair bu yazılanları konuşacağız. Özellikle tabii ki Türkiye'nin yangınla mücadelesinin yetersiz olduğu, uçakların olmadığı ve bu süreçte özellikle orman yangınlarında yangına müdahale edilmediğine dair sürekli sosyal medyadan paylaşımlar yapılıyor. Bu hesaplara ilişkin İçişleri Bakanlığı'ndan da bir açıklama var. Bugün İletişim Başkanlığı da bazı bilgiler paylaştı. A Haber İstihbarat Şefi Ramazan Almaçayır'la birlikteyiz. Ayrıntıları konuşacağız. Hoş geldiniz.
İyi yayınlar Merve.
Çok teşekkür ederim. Şimdi nedir bu iddialar ve açıklananlar? Aslında sosyal medyada zaten günlerdir görüyoruz, günlerdir de soruyoruz. Hakikaten bu organizasyon noktasında neden bu kadar hedef alınıyor Türkiye? Bu uçaklar, müdahaleler kısmı her yangın döneminde belki 2021'den beri dönüp dolaşıp aynı şeyleri konuşuyoruz. Nedir açıklamalar?
Şimdi Merve, önce şunu söyleyerek başlayalım. Yanan ormanlar hepimizin ormanları, hepimizin üzüntüsü, hepimizin oksijen depoları, ciğerlerimiz yanıyor. Bu görüntüleri görüp de üzülmeyen hiçbir kimse yoktur. Bunu belirterek başlayalım. Ancak işte bu çalışmaların yapılmasıyla ilgili olarak doğru olmayan bazı bilgi paylaşımları oluyor ki bu hem çalışanların motivasyonunu düşürmesi açısından risk teşkil ediyor hem de gerçek olmayan bazı görseller, bilgiler paylaşıyor. Sen de belirttin, yangına uçaklar, Türkiye'nin hava gücü ve kara gücüne yangınlarla ilgili olarak dezenformasyonla mücadele merkezi de bununla ilgili bazı iddiaları ve bunların gerçekliğini paylaştı kamuoyuyla. Biz de burada bir derleme yaptık. Yangınlarla mücadelede Türkiye'nin hava ve kara gücü 27 yangın söndürme uçağı, 105 helikopter, 14 İHA, 60 bin kara aracı, 25 bini aşkında personel. Özellikle burada İHA'lara da bir parantez açmak gerekiyor.
6.000 değil mi? Doğru. 6.000. Evet.
14 İHA, 6 bin kara aracı. İHA'lar ne işe yarıyor? Havadan uçarak yangın riski olan bölgelerde herhangi bir duman gördüğünde bunları komuta merkezine bildiriyor. Eskiden normalde daha önce 40 dakikada bir yangın tespit oranı varken şimdi bu zaman çok ufak bir zamana düştü. 2 dakikaya kadar düşmüş durumda. Yangına müdahalenin de 11 dakikaya kadar düşürüldüğü bilgisi paylaşıldı. Arkadaşlarımız birkaç bilgi paylaştı. Onu diğer barkomuza gelebilirsek arkadaşlar. Şimdi iddia edilenler ne? Bunlar gerçekler ne? İletişim Başkanlığı'nın yaptığı çalışmada ve değerlendirmede bunlar anlatılmış durumda. Şimdi yangın işçileri yeterince eğitim almıyor mu iddiası. Ya bir kere burada birçok şehit verdik. Bu insanların, şehit olanların anılarına saygısızlık yapmamak gerekiyor. Bir de orada canhıraş bir şekilde çalışan insanların, orman işçilerinin, gönüllülerin emeğine saygı duymak gerekiyor. Peki bu iddianın karşılığı ne cevaben? Yangın işçilerini ve Orman Genel Müdürlüğü'nün tüm personelinin orman yangınlarıyla mücadele eğitimi, iş sağlığı ve güvenliği eğitimi olarak uluslararası standartlara uygun olarak yapıldığı belirtiliyor. Eğitimleri tamamlanan personele sertifikaları veriliyor. Yani bir yangın işçisinin alevlerle mücadelesinde alması gereken temel eğitimin verildiği bilgisi paylaşılıyor.
Hali hazırda böylesine devasa bir yangında Türkiye'nin birçok noktasında çıktı yangın. Yanlış hatırlamıyorsak 30'dan fazla ilde yangın çıkmıştı. Bu alevlerle mücadele etmek her insanın yapabileceği bir çalışma değil. Bunun için sivil vatandaşlara yangın bölgesinden uzaklaşmaları söyleniyor. Onların yapmaları istenen en fazla belki lojistik olarak oraya destek sağlamaları konusunda. Ancak yangına müdahalede kesinlikle eğitilmiş, eğitim görmüş insan gücünün kullanılması gerekiyor. Diğer iddiaya gelelim isterseniz arkadaşlar, diğer barkomuza. Şimdi yangınlarda orman işçilerinin koruyucu kişisel donanımların olmadığı yönünde iddia var. Bununla ilgili de yine bir cevap verilmiş. Personellerin tamamında koruyucu donanımlar bulunduğu belirtiliyor. Arazide kullanılan iş makinalarının, Orman Genel Müdürlüğü'ne ait arazöz ve iş makinalarında yanmaya dayanıklı koruyucu ekipmanlar her zaman kullanıma hazır halde bulunduğu belirtiliyor. Çünkü gerçekten bir alev kapanına düşme durumları oluyor. Oradan normal bir kıyafetli birisinin çıkmasının imkanı yok. Şimdi burada şunun altını çizmek gerekiyor. İçişleri Bakanı'nın yaptığı açıklamada 950 bin hesaptan %36'sının yani 340 küsür binin bot hesapı olduğunu, yani gerçek kullanıcı olmadığını belirtiyor. Şunun altını çizmemiz gerekiyor Merve. Bu yanan ormanlarla ilgili tüm kamuoyu, herkes, bütün vatandaşlar neden yandı, niçin yandı, kim yaktı, neden bu kadar uzun sürede söndürülemiyor sorusunu sorabilir. Çünkü hepimizin merak ettiği konular bunlar. Ancak bu soruları soranların dışında provokatif amaçla paylaşan kişilere yönelik bu cevaplar. Çünkü her vatandaş doğal olarak Bursa'daki yangınla ilgili neden çıktığını merak ediyor. Ne zaman söndüreceğini merak ediyor. Bunlarla ilgili eleştirel bir bilgi de sunulabilir, öneri de sunulabilir. Bunlar hayatın normal akışında. Hali hazırda bunların dışında bir de bir yalan fotoğrafı, yalan görseli ya da yalan bilgiyi koyup oradan doğru olmadığı söylenmesine rağmen kaldırmayan kişiler ya da bot hesaplar var. Hali hazırda bu bilginin doğru olmadığını her kullanıcı bilemiyor doğal olarak.
Bunun karşılığı daha fazla ama sosyal medyada.
Kesinlikle. Hani bir laf var, doğru dünyayı dolana kadar yalan 40 kere dolanır şeklinde.
O yüzden. Öyle.
Maalesef buradaki bu normal içi vicdanı sızlayarak bu eleştirileri yapan vatandaşlarımızı bir kenara koyuyoruz. Bunun dışındaki bot hesaplar, provokatif amaçlı paylaşımları yapanlar kimlere haksızlık yapıyorlar? Gruplar halinde motokuryelerle yiyecek içecek götüren Bursalı kurye arkadaşlarımıza haksızlık yapmış oluyorlar. Beton mikserinin O beton mikseriyle soğutma çalışması yapan iş makinesi operatörüne haksızlık yapmış oluyorlar.
Evet.
Kendi canlarını hiçe sayıp çiftçi vatandaşlarımızın, çiftçilerimizin kendi küçük traktörleriyle karınca kararınca taşıdıkları suya haksızlık yapmış oluyorlar. Yani burada tabii ki de insanlar merak edebilir. Niçin söndürülemedi vesaire. Bunlar eleştirilebilir. Ama hesap da sorulabilir, öneri de getirilebilir.
Hesap da sorulabilir yani sorulabilir. Evet.
Ama provokatif amaçlı yapılan bu paylaşımlar sahada bunca insanın emeğine vicdansızlık yapmış olunuyor.
Bu da bir başka konu. Şimdi Avrupa'da da yangınlar çıkınca hemen diyorlar ki siz Avrupa'daki yangınları da öne sürüyorsunuz.
Bunun da bir karşılığı yok.
Orada hemen söndürülüyor, bizde uzun sürüyor deniliyor.
Açık konuşmak gerekirse birçok örneği var. Yunanistan'da günlerce süren yangınlar oldu, İtalya'da oldu, Amerika'da oldu, Avustralya'da oldu. Yani inanılmaz derecede büyük hektarlardan, hektar yanan bölgelerden bahsediyoruz. Bir de uzmanlar, kanalımıza da bağlanan uzmanlar da çok detaylı paylaşıyorlar. Yangının söndürülme süresi coğrafi şartlara ve meteorolojik şartlara göre de değişiyor. Coğrafyanın vermiş olduğu o çalışma müsaadesi ve meteorolojik koşulların vermiş olduğu o müsaadeyle yangına müdahale ve söndürme süresi de uzuyor tabii ki.
Yani şu an Yunanistan'da da biliyorsunuz adalarda günlerdir devam ediyor. Bir haftadır süren yangınlar var. İtalya'da, Arnavutluk'ta, geçen yaz yine İtalya'da, İspanya'da yani maalesef.
Merve, çok özetle vaktimiz varsa çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Yok, kısa.
Yani yanan ormanlar hepimizin ormanları, yapacağımız eleştirinin de yapıcı olması, sen de belirttiğin gibi eleştirilebilir de, ancak provokatif bir doğru olmayan bilginin karşılığı da maalesef hem düzeltmesi bu şekilde insanları üzüyor, hem de arazide çalışan insanların emeğine de saygısızlık olmuş gibi geliyor diyelim.
Evet.
Sözü sana bırakalım Merve.
Çok teşekkür ederim Ramazan Almaçayır katkılarınız için.